Spor değerlendirmesi isteyeceğim.
Evet.
Kastamonu'da geride bıraktığımız hafta sonunda epeydir uzun süredir bir sporda konuşmuyoruz aslında.
Spor konuşmuyoruz.
Yani sporda aslında önemli gelişmeler de oluyor. Gerek futbolda, bölgesel amatörlükte, gerek handbolda, gerek voleybolda, basketbolda önemli gelişmeler de var.
Evet, basketbolda.
Sevgili Erhan'dan ben bir taraftan onları değerlendirmesini isteyeceğim. Diğer taraftan da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şu an konuşmaya başladı kabine sonrası.
Kabine sonrası.
Ben bir taraftan onların bilgilerini toparlamaya çalışacağım. Sevgili Erhan'a sözü verdikten sonra.
Şöyle biliyorsunuz bu sene Kastamonu'da hani sporun amiral gemisi olarak gördüğümüz Kastamonu Spor liglerde bulunmadığı için
Evet.
diğer hem amatör branşlar hem takım sporlarında faaliyetlerimiz devam ediyor Kastamonu olarak. Burada hemen en sonki gelişmeler üzerinden bir değerlendirme yapayım. Biliyorsunuz kadınlar basketbol, bu sene basketbolda da iyi noktadayız. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Kadınlar Basketbol Bölgesel Ligi'nde Kastamonu'yu bu sene biliyorsunuz İstiklal Yolu Gençlik ve Spor Kulübü temsil ediyor. Şöyle söyleyeyim, lige katılıp katılmama noktasında hani gittiler geldiler. Çünkü
Evet.
birazcık özveriyle bu işi yürüten bir kulüp. Herkes mesaisinden, cebinden, maddiyatından fedakarlıklar göstererek faaliyetlerini sürdürmek amacı içerisinde olan bir kulüpten bahsediyor. İstiklal Yolu Gençlik ve Spor Kulübü. Çok zor imkanlar çerçevesinde kısıtlı desteklerle lige bir katılım sağladılar. Ve bu lige katıldıktan hemen sonra bence çok güzel bir galibiyetle aslında başladı. Sincan galibiyetiyle lige başladılar. Bence Sincan iyi görünen, hani güçlü takımlardan bir tanesiydi.
Evet.
İyi bir başlangıç yaptılar. Ardından grubunda ikinci ve üçüncü maçlarını çok farklı skorlarla elde etti. Ve son olarak bu hafta ligin ilk yarısının son maçında Eskişehir Çağdaş Kolejleri de mağlup ederek ligin ilk devresini lider olarak tamamlayan, lider olarak kapatan bir takımdan bahsediyoruz. İstiklal Yolu Gençlik ve Spor Kulübü. Şimdi bu tarzda kulüplerimizi, hani bu özveriyle çalışan, başarı sergileyen kulüplerimizin bence birazcık özellikle şu içinde bulunmuş olduğumuz süreçte destekleniyor olması lazım. Çünkü gerçekten de içinde bulunmuş olduğumuz ekonomik tabloya baktığımız zaman çok zor şartlar altında Kastamonu ismini gururla dalgalandıran bir kulüpten bahsediyoruz. Yani bu anlamda İstiklal Yolu Gençlik ve Spor Kulübü'nün ben özellikle ligin ikinci devresinde daha iyi performanslar ortaya koyabilmesi için birazcık maddi anlamda ve sponsorluk anlamda da rahatlatılması gerektiğini düşünüyorum.
İyi bir yapılanma var şu anda kulüp. O anlamda İstalyon'u buradan bir kere öncelikle tebrik ediyorum. Diğer branşlara baktığımız zaman yine basketbolda, erkekler basketbolda yine bir temsilcimiz var. Yurdum Gençlik ve Spor Kulübü var. Onlar da lige çok iyi bir başlangıç yaptılar. Bu sene güzel bir yapılanmayla, güzel bir kadroyla çok iyi işler başardılar. Çok zorlu deplasmanlardan ya da çok zorlu maçlardan, karşılaşmalardan çok iyi sonuçlar elde ettiler. En son oynadıkları maçta mağlup oldular ve namağlup serilerinin işte 5 maçlık bir galibiyet serisinin ardından bir mağlubiyet aldılar.
Evet.
Ama şu anda halen daha grubunda liderliğini sürdürüyor. Ben gruptan da rahat geçeceğine inanıyorum. Yurdum Gençlik ve Spor Kulübü'nün, yani grubu playoff bir üst kategoriye rahat geçeceğini düşünüyorum. Çünkü güzel bir yapılanması var. Güzel güzel bir oyuncu kadrosu var. Bu hafta maçları olmamıştı. Onları da tebrik ediyorum. Yine bölgesel amatör lige bakacak olursak biliyorsunuz bölgesel amatör ligde Kastamonu bu sene iki tane takımımız temsil ediyor. Özel İdare Köy Hizmetleri Spor. Aslında bölgesel amatör ligin artık gediklisi diyebiliriz. Kastamonu'yu uzun yıllardır bölgeselde temsil ediyor. Ve bu sene yeni bir temsilcimiz var. Taşköprü Spor var. Onlar da gayet iyiler. Şöyle söyleyeyim, iki takımımız da şu anda bölgesel amatör lig 5. bölge 2. grupta zirveyi zorluyorlar. Zirve yarışının içerisindeler. İki takımımız da Kastamonu'yu ben çok iyi temsil ettiğini düşünüyorum. Bu hafta Taşköprü Spor zirve yarışında Sincan Belediyespor karşısında bir mağlubiyet aldı. İlk mağlubiyetini aldı. Sezondaki ilk mağlubiyetini aldı. Çok zor, ağır bir şartlar altında oynandı karşılaşma. Ankara'da oynanan bir maçtı. Saha şartlarına baktığımız zaman çok zor bir karşılaşmaydı. 2-1 mağlubiyet aldı. Ve bu mağlubiyetle zirve ortağıydı. Çünkü haftaya Bartın Spor'la puanlar eşit bir şekilde zirve ortağı olarak girmişti. Sincan mağlubiyetiyle birlikte 3. sıraya geriledi. Sincan Spor 2. sıraya yükseldi. Bartın Spor haftayı kayıpsız devam ederek liderliğini sürdürdü. Yine bir diğer temsilcimiz Özel İdare ise Kastamonu Gazi Stadı'nda bu son hafta Bartın Amasra Spor'u konuk etmişti. 3-0'lık bir net bir skor. Belki çok daha farklı bir skora gidecekken 3-0'lık bir skorla karşılaşmayı bitirdi. Şu anda Özel İdare'nin de Taşköprü Spor'un da ligdeki puanları eşit. Aynı puanlara sahip iki takımımız var. Biri 3. sırada, diğeri 4. sırada. Ama zirveyle arasında bir puan farkı, ciddi bir puan farkı yok. İkisi de zirve yarışına devam ediyor. O anlamda bölgesel amatör ligde de ben bu sene iyi konumda olduğumuzu düşünüyorum. Yani şunu özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu ekonomik tabloda, bu ekonomik şartlarda, bu kısıtlı bütçelerle hem Taşköprü Spor, hem Özel İdare Spor, hem basketbolda yine Taşköprü Yurdum Gençlik ve İstiklal Yolu kulüplerimiz bence zoru başarıyorlar. Aynı şekilde voleybolda da bir temsilcimiz var. Taşköprü Spor'un bir ayağı da voleybolda. Voleybol Kadınlar 2. Liginde mücadele ediyor. Orada da bence bu sene güzel bir yapılanmayla 2. Ligde de bizi gururlandırıyor. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani voleybolda da gururlandırıyor. Bu çok güzel bir şey. Kastamonu bu sene işte basketbol, futbol, voleybolda hani bizim göğsümüzü kabartıyor diyebilirim. Yine tabii ki bütün bu branşları konuştuktan sonra bizim Kastamonu'da biliyorsunuz takım sporlarında konuşmamız gereken bir kulübümüz daha var. Kastamonu Belediyespor Handbol'da.
Evet.
Şu anda milli maç arası nedeniyle hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de ligde maçlara ara verildi. Ligde iyi durumdayız. Şampiyonluğun yine en büyük favorisiyiz. Şampiyonlar Ligi'nde belki son sırada olabiliriz ama edindiğimiz tecrübe bence her şeyin ötesinde. Edindiğimiz katkı, tanıtım anlamında bence her şeyin üstünde. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyoruz. Kasım'daki yılın planlamasında bize çok büyük katkılar sağlayacaktır. O anlamda Kastamonu Belediyespor'un ben bu sene yine ligde şampiyon olacağını, hatta Türkiye Kupası'nı kazanacağını, Süper Kupayı yine alacağını düşünüyorum. Ama önümüzdeki yıl tekrardan Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceği zaman da bu sene kazanmış olduğu tecrübeyle çok daha iyi yerlere geleceğini net bir şekilde söyleyebilirim. Yani Kastamonu'da spor bu şekilde. Ha bunların dışında eskirimde, masa tenisinde de çok güzel işler oluyor. Onlarda da ciddi anlamda kısıtlı bütçe demeyeceğim, hiç bütçeleri yok.
Evet.
Veli destekleriyle, velilerin ortaya koymuş olduğu desteklerle müsabakalara çıkıyorlar. Hem masa tenisi takımımız hem eskirim takımımız. Gerçekten onlar da ciddi başarılar elde ediyorlar. Yine son dönemde yüzme branşında da güzel bir jenerasyon yakaladı Kastamonu. Orada da güzel bölge finallerini, geçenlerde Trabzon'da bir finallerde derece elde etmiştik. Bölge finallerinde de derece elde eden sporcularımız var. Yani yüzme branşında da bence gelecek anlamında önümüzdeki yıllarda Kastamonu isminin sıklıkla duyuracağımız günlerin yakın olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.